Evet, selamlar arkadaşlar. Nasıl düştün amına koyayım ya?
Ya senin yapacağın işi sikim, düşeceğiz dedim ben sana.
Oğlum tutunmuyordun ki amına koyayım. Bugün bugün R yirmi beşte değiliz. Kuma ne olmuş lan? Farın içine su girmiş. Neyse bir şey olmaz. Bugün Honda Space. Space diyorum ya. Activa S'teyiz. Evet. <clears throat> Size bugün Honda Activa S'in gücünü göstereceğim. Ulan bu ne ya? Pas akıyor anasını satayım aynanın içinden. Neyse arkadaşlar bunları görmeyin. Bu, bu her motorda olur. Boş ver. Yağmurda kaldı ya motor. Aynanın içine su dolmuş. O da elime aktı paslı paslı. Neyse bir şey olmaz. Bebeğimiz burada dursun. Biz bugün bu motorla bir tanıtım videosu çekelim. Kuryelerin göz bebeği. Ekmek teknesi. Ondan sonracığıma başka ne? Irgat. Bununla her iş yapılır arkadaşlar. Bu ekmek teknesi. Güzel de gidiyor bu arada. Yani bakmayın böyle yüz yirmi beş C C olduğuna. Bayağı şey bir motor. Atik bir motor bu. Bu arada yakıtı bayağı az. Hesapladım. yüz, yüz kilometrede iki litre civarı yapıyor. Yeşil yandı. Bak. Bakın arkadaşlar ne kadar torklu bakın. Bak. Bak kapıya giriyorduk abi. Neyse ben bir gideceğim yere gideyim arkadaşlar da. Orada motorun özelliklerini, detaylarını size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar şimdi size motorun torkunu göstereceğim. Nasıl teker yapıl teker yapıldığını göstereceğim. Buraya da kamerayı koydum böyle. Önden de bir çekim olsun diye, güzel olsun diye. Bak şimdi. <laughs> Çok güzel oluyor lan. Devam ediyoruz teker yapmaya. Bir daha bir tur daha hadi.
Nereye gidiyorsun?
Aha ne yapıyor lan?
Ne yapayım kanka işte ben de çalışıyoruz burada, olacak.
Burada mı çalışıyor?
Ha.
Ha iyi, kolay gelsin kanka.
Bu evlerin hepsini ben yaptım diyormuşum.
<laughs> Oha ama. <laughs>
Oğlum teker yapma bak, teker yapma.
Kanka video çekiyorum ya.
Zararlı.
Kamerayı da taktım buraya. <laughs> Gel sen ne yapalım?
Ne yarrak adamsın ya.
İlk kişi.
Oğlum bak düşürürsün beni.
Yok lan düşmezsin oğlum, manyak mısın oğlum?
Tamam bekle şunu bırakayım, ustaya vereyim.
Tamam. Hey bu adamlar bir şey demesin. Emin misin?
Demezler.
<laughs>
Ben yapalım ya.
Oğlum adamlar bir şey der bak.
Demezler.
Tamam gel hadi. Kanka şu arkada kask var, onu al. Oğlum tak da bir şey bir şey olur şimdi, Allah korusun. Çok hızlı kalkıyor motorun önüne iki kişi binince. Sen bel vereceksin tamam mı arkaya doğru?
Ya oğlum bak abartma amına koyayım.
Oha. Kanka direkt kalkıyordu bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kanka geliyor. Allah. Hazır mısın? Yapıyorsa gel. Lan <laughs> Allah cezanı vermesin oğlum. Lan nasıl düştün salak herif?
Allah belanı vermesin senin. Allah belanı vermesin.
Nasıl düştün amına koyayım ya?
Ya senin yapacağın işi sikim, düşeceğiz dedim ben sana ya.
Oğlum tutunmuyordun ki amına koyayım.
Var mı bir tarafın bir şey?
Allah cezanı vermesin senin.
Bacağım çok fena. He?
İyi misin?
Ya sikeyim belanı Egemen, siktir git ya.
Kanka niye? <laughs> Oğlum tutunsaydın ya amına koyayım bana. Fazla kalktı önü kanka, birdenbire bir şey yapamadım. Dur araba geliyor gel. Oğlum iyisin değil mi?
Götürelim mi hastaneye?
<laughs>
Bacağım kırıldı galiba.
Amına koyayım ya. Nes. Oğlum niye tutunmadın amına koyayım?
Bir daha senin arkana bineni siksinler amına koyayım.
<laughs> Kanka hastaneye götürüyor musun? İyi misin? Bir şey yok değil mi?
Bir şey olmaz ya.
İyi kanka valla. <laughs> Geçmiş olsun kanka.
Ya oğlum çalışırken nereden geldi esti aklım? Nereden çıktın amına koyayım senin ya.
Kanka vallahi kusura bakma ya. Ben dedim iki kişi teker yaparız belki de. <laughs> Olmadı kanka.
Oğlum ya.
Ver bir sigara ver amına koyayım, bir sigara.
Kanka sigaram yok, sen ver. <laughs> İyisin değil mi? Bak hastaneye falan gidelim istiyorsan. Dizini mi vurdun yere direkt?
Ha vallahi ya çok fena.
Ay amına koyayım ya.
Baksana.
O siktir oğlum. Allah cezanı vermesin. Kanka niye tutunmuyorsun ki amına koyayım ya? Tutunsan hiçbir şey olmayacak. Ne güzel gidiyorduk.
Oğlum sen nereden çıktın ya? Ne ara geldin? Allah seni beni düşürsün diye mi getirdi ya? Düşeceğiz dedim ben sana. Daha binmeden düşeceğiz dedim ya.
Kanka ne bileyim ya ben senin düşeceğini. Tutunursun sandım. Of of.
Hadi siktir git hadi usta, bekle beni hadi ya.
Kanka tamam, sen geçmiş olsun. Dikkat et bak.
Akşam yemek ısmarlıyorsun yoksa sikerim ben ha.
Tamam kanka, sana söz yemek. Ulan Allah kahretmesin ya. Çok üzüldüm bak şimdi.
Hadi git hadi hadi, görmek istemiyorum seni.
Tamam hadi görüşürüz kanka, bay bay.
Hadi.
Akşam haberleşelim ama. Ulan adamı da düşürdük ya amına koyayım ayaküstü. Allah kahretsin ya. Neyse. Enes'cim bu videoyu YouTube'a atacağım, kusura bakma. Seni de düşürdük ama hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını ya. Ulan <laughs> gülmek de istemiyorum ama arkadaşlar <laughs> çok komik düştü ya. Neyse adama akşam bari bir yemek ısmarlayayım da kendine gelsin. <laughs> Bu kadar araba nereden geliyor amına koyayım? Dur şuradan çıkıvereyim amına. Adam akşam bir yemek ısmarlayayım da kendine gelsin.